Bu çok fazla.
Aa, hiç olur mu? Hadi al bakalım.
Teşekkür ederim. Hı? Bu keskin göz. Uruz bizi çağırıyor olmalı. Gitmeliyim Borla Hatun teyze. Akçeler için tekrar teşekkür ederim.
Bu acil çağrı nedir Boğaç? Neler oluyor, bir fikrin var mı?
Merhaba arkadaşlar. Neden toplanıyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorum. Fakat şimdi öğreniriz nasıl olsa. Neler oluyor Uruz?
Evet Uruz. Sanırım iyi bir açıklamam vardır. Çünkü anneme yardım ediyordum ve işi yarım bırakıp öyle geldim.
Evet öyle. Çok önemli bir mesele var arkadaşlar. Biliyorsunuz Bamsı Belek bizim öğretmenimiz ve en yakın dostumuzdu.
Uyuyor, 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 uyuyor.
Evet. Onun kaybolması çok üzücü.
Televizyon seyrederken uyuyor.
Fakat üzüntümüzü biraz olsun hafifletebiliriz.
<laughs> İşte kardeşim.
Nasıl olacak bu Uruz? O artık yok. Bunun için bir şey yapamayız.
Boy, boy.
Evet, yapabiliriz. Bamsı Belek için olmasa da babası Bay Güre için yapacağız.
<laughs> İşte benim kardeşim böyle uyuyor.
Bilmece gibi konuşuyorsun Uruz. Hadi anlat lütfen.
Biliyorsunuz Bay Güre'nin üzüntüden gözleri neredeyse görmez oldu.
Baba, baba ben orada bir abiyle masa tenisi oynadım.
Onun için şifalı bir ot bulup getireceğiz.